Bayat pideden güzel bir kebap hazırlayacağız. Her akşam iftar için pideler alınıyor. Kalanlar kenarda kalıyor, bayatlıyor. O bayat pideleri de değerlendirme zamanı dedik. Bayat pideden kebap hazırlıyoruz. Ben reçetemi sayacağım ama şunu söylemek istiyorum. Hiçbir yere ayrılmayın. Reçeteden sonra ilk şifremi vereceğim. Bakın, kaybolmayın bir yere, ayrılmayın. Bayat pide kebabımız için elinizde ne kadar pide varsa, yarım pideniz varsa yarım pide, bir pideniz varsa bir pide. Bayat pidemiz var. 2 yemek kaşığı tereyağımız, 1 adet soğan, pul biber, 200 gram kıyma, 1 kırmızı biber, 2 yeşil biber, toz kırmızı biber, tuz ve sarımsaklı yoğurt. Şimdi o kadar lezzetli bir yemek ki bu. Ben çok seviyorum.
Ben de evdeki pideleri getirdim, kalanları işte.
<laughs> Pide, bugün pideler Kübra'dan diyor ki evde kalan pideleri getirdim.
<laughs>
Güzel yaptın. Şimdi ilk başta biz kebabımızın sosuyla başlayacağız. Kebabımızın sosu için şöyle tavamızı alalım.
Ben geliyorum hemen.
Yo, ben hazırladım. Bir adet soğanımı tavamın içine bırakıyorum. Biraz sıvı yağ alacağım.
Tamam. Kaşık da vereyim sana ben.
Benim düşünceli bacım.
Hemen.
Beni düşünen yerlerini severim.
Kız. Tamam.
Biraz da sıvı yağımı ekliyorum hanımlar. Çok fazla yağ kullanmamıza gerek yok çünkü kıyma kullanacağız. Ben yine üzerine, soğanımın üzerine 1,5 çay kaşığı tuzumu ilave ettim. Yine bir tane kesme şeker ilave ediyorum ve soğanlarımı kavurmaya devam ediyorum. Şöyle soğanlarımızı kavuralım. Kübra, çok mu pide kalıyor sizde? Ne olacak bu israf?
Yani hayır, bir tane pide alıyoruz.
Bir tane pide de fazla mı geliyor size?
Eve fazla geliyor. Yenmiyor. Gerçekten yenmiyor ya. Normalde ben yerim. Ama oruçluyken
Şöyle sıcak sıcak arasına böyle tereyağı falan sürsen <laughs> yine mi yenmiyor?
yok. Yenmiyor. <laughs> Ben büyüğü olalım.
Olmuyormuş. Yapacak bir şey yok. Şimdi soğanlarım kavruluyor hanımlar.
Sonra koyayım. Ben bakayım mı ona istersen?
Yok. Ben bir yandan karıştırıyorum çünkü çok fazla hani bir şey yok. Sırasıyla malzemelerimizi ekleyeceğiz. Vallahi şimdi artık bu haftadan sonra sanırım bayram hazırlıkları başlayacak. Bayram tatlıları, bayram yemekleri, bayram temizliği, hanımlar nasıl yok?
Yok bende. Sende var mı? Sana geleceğim ben. El öpmeye.
El öpmeye bana, tamam ben onu biliyorum, onu biliyorum. Ben sevgili hanımlar için söylüyorum. Hanımlar için gerçekten yorucu günler bekliyor. Artık bayramın <laughs> birinci günden sonra oh diyecekler. Şimdi soğanlarımız güzel kavruluyor. Bacım soğanlarla da ilgileniyor birden. Böyle hazırlık deyince ben sana geleceğim dedi ve kaçtı.
Yani abla.
Tabii ki Sida abla. Şimdi ben biberlerimi ekliyorum.
Alayım ben istersen.
Tabii ki.
Ver bana.
Ben alırım, sen bırak bırak.
Ay canım benim.
Estağfurullah.
Şimdi hanımlar, dedim ya şöyle biraz da biberlerimi soteleyeceğim. Az miktarda ve hemen akabinde kıymamı ilave edeceğim. Şöyle malzememi de kenara alacağım. Hemen tavamın içine kıymamı ilave ediyorum. Şimdi hanımlar, kıymamız, kırmızı biberimiz, yeşil biberimiz, soğanımız hepsini bir araya getirdik.
Bu burada oluyor.
Ama burada küçük bir eksiğimiz var. Bir adet domates. Küp küp doğradığım domatesimi de ilave ediyorum.
Alayım onu da.
Al bakalım. Tereyağım erimeye başladığı zaman ne yapıyorum? Biraz kırmızı biber istiyorum yağımın içine.
Toz biber vereyim hemen.
Evet. Şöyle kırmızı kırmızı pideler hazırlayacağız.
Atayım mı hiç?
Tabii ki tabii ki atabilirsin. At bakalım. Ve tereyağımız eridi. Hemen içine pidelerimi dahil ediyorum. Of, bakar mısın?
Onu da alayım.
Çorba o kadar güzel kokuyor ki şu an. Onun altını da kıstım. Ve pidelerimizi tereyağımızla güzel çeviriyoruz hanımlar. Biraz tereyağıyla buluşuyor. Tereyağını çekiyor, kırmızı biberini çekiyor. Kırmızı kırmızı oluyor.
Daha ne olsun?
Ekmeklerim, pidelerim kaçtı. Onları zapt etmek lazım. Tereyağı pidelerimizle gördüğünüz gibi buluştular. Ama hemen ocaktan almıyoruz. Biraz daha böyle çıtırlaşmasını, biraz daha tereyağıyla kavrulmasını istiyorum pidelerimin. Daha lezzetli olmasını istiyorum. Şimdi bir de susamlı da pideymiş. Bu nasıl lezzetli olacak? Nasıl lezzetli olacak?
Kız senin pideler hep kaçıyor bence.
<laughs> Ve benim pidelerim hep kaçıyor. Evet. Hep kaçıyorlar.
Kaçan balık büyük. Oo, <laughs> abla.
Allah Allah, ben mi bilemedim şimdi? Bir peçete alabilir miyim?
İstersen ben geçeyim ocağın başına.
Tabii tabii, sen gel balım. Sen gel balım. Ver bana istersen. Şöyle şunları şuradan alayım.
Ben yağlı ya.
<laughs> Yok artık. Bunu sana emanet ettim.
Teşekkür ederim.
Tamam, bunu da ben alayım.
Kuşlar ama kırmızı biber var içinde.
Şimdi pidelerimiz hanımlar inanılmaz kıvamındalar şu an. Toz biberi, tereyağı, böyle susamlı da çörek otlu bir pideymiş. Hemen servis tabağımızı alalım mı?
Alalım. Biraz büyük çene vereyim mi ben böyle?
Tabii tabii, sen büyükçene ver balım. Sen büyükçene ver. Evet. Şu an kıyma harcımız da hazır hanımlar. Şimdi ne yapacağız? Hemen sunumumuzu hazırlayacağız. Şöyle tabağıma pidelerimi alıyorum. Ay, inanılmaz güzel kokuyor. Bakın, bir değerlendirme yemeği. Evdeki bayat pidelerimizden bir kebap hazırladık. Vallahi bu çok güzel bir şey. Tavamı böyle bıraktım. Şimdi hemen harcımı almak istiyorum. Şöyle hanımlar bir kat harcımdan pidelerimin üzerine bırakıyorum. Şöyle of. Şimdi bu nasıl lezzetli olacak? Bu nasıl lezzetli olacak? Vallahi olacak değil, lezzetli oldu bile bence.
Yoğurdu da var onun.
Ne dedin bacım?
Yoğurdu da var.
Ya bir de yoğurt hazırlamış, sarımsaklı yoğurt. Şöyle.
Güzel olur.
Ya olmaz mı? Bence inanılmaz lezzetli. Böyle biraz trite benziyor. Şimdi şöyle bırakacağım. İstersek yoğurdun üstüne de tekrar kalan harcımızı dökebiliriz.
Evet.
Ama hiç gerek var mı? Yok. Ya sen maydanoz da mı hazırladın?
Evet.
Şimdi bir kasede sarımsaklı yoğurdum var. İsterseniz siz sunum anında sofrada servis yaparken de böyle hazırlayabilirsiniz. Ya da ben götüreceğim pide kebabımı ortaya bırakacağım diyorsanız servis tabağında bu şekilde bitirebilirsiniz.
Götürün ortaya bırakın. İsteyen istedi yanına bir servis <laughs> kaşığı. İsteyen hiç uğraşmayın.
Tabii iftarda uğraşmayın. Herkes kendi servisini kendi yapsın.
Diyen Kübra her detayla tek tek uğraşan.
Tabii tabii. Şöyle bir kasede sarımsaklı yoğurdumu üzerine bırakıyorum.
Hadi bırak bakalım.
Şöyle biraz da yaydıracağım. Evet. Şimdi neye ihtiyacımız var?
Maydanoz.
Yine birazcık maydanoz. Yani bütün bütün maydanoz da kullanabilirsiniz.
Çok yakışıyor mu zaten?
Yani böyle yaprak yaprak. Ama ben biraz doğramak istiyorum. Şöyle üstüne serpeceğim. Şöyle biraz ince ince kıyıyorum. Şu elimde bir geçseydi, iyileşseydi nasıl sevineceğim. Ama az kaldı. İyileşmesine, geçmesine.
Bazen zor oluyor.
Evet. Şöyle biraz daha üzerine maydanoz serpiyorum hanımlar. Bakın ne kadar güzel. O renk cümbüşü, lezzet. Şimdi ben pide kebabımı hazırladım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.